Arkadaşlar merhaba. Dördüncü haftayı da geride bırakmış oluyoruz ama bir haftayı biliyorsunuz Beşiktaş maçını oynamamıştık. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın bütün Türk milletine ve Kayserispor taraftarlarına kutlu olmasını diliyorum. Büyük bir zafer tabii ki. Yani başta Kemal Atatürk Başkomutan olmak üzere bütün şehitlerimizin saygı ve rahmetle anıyoruz. Öncelikle bu önemli tabii ki. Bugün Kocaelispor'la deplasmanda ikinci maçımızı oynadık. Yani Başakşehir'den biliyorsunuz bir puan alarak dönmüştük iyi bir mücadeleyle. Ve Kayserispor bu ısrarcı oyununu devam ettiriyor. Yeni oluşturduğumuz kadro hakikaten ümit veriyor. Yani 90. dakikada attığımız gole 4 dakika uzatma veren hakemi de kınıyorum. Çünkü 5. dakikada yani Kayserispor gol yiyene kadar oynanacak kuralı çalıştırılıyor biliyorsunuz. 2-3 yıldan beri bu böyle gidiyor yani. Yani 94, yani 90 artı 4 vermişsin kardeşim. Neyi uzatıyorsun daha sen? Yani beraberlik mi bekliyorsun maçtan? Terbiyesiz adam. Böyle bir şey olamaz. 4 dakika, onun 4 dakikanın içinde ne uzatma çıkartıyorsun? Yarım dakika uzatabilirsin ama yediğimiz gol 95. dakikanın içerisinde. Yani 5 dakika, 1 dakika fazladan oynatıyorsun. O da büyük bir şehrin yıkımına sebep oluyor. 2 puan gitti, 2 puan. Orta sahadaki oyuncumuz Benes'in attığı sol ayakla gol haftanın golü zaten. Maçlar oynanmadan bence haftanın golü. İnanılmaz güzel ceza sahasının çizgisine yakın bir noktadan havalanan topu inanılmaz güzel sol ayağıyla aradığımız futbolcular bunlar. Bu gençlere sahip çıkacağız. Yeni transferler ümit veriyor işte bu gördüğümüz şekilde. Ben demiştim Galatasaray maçı bizim için hiç ölçü olmasın arkadaşlar. Çünkü o maçta yediğimiz iki golün son dokunuşları da bizim futbolcularımızdan oldu. Dolayısıyla bana göre o maç biz de değerlendiremediğimiz pozisyonlar vardı. O maçı da biraz konuşmak istiyorum. Kayserispor ümit vermeye devam ediyor. Yani 3 puanla dönebileceğimiz bir maçtan 1 puanla dönüyoruz ama deplasmanda alınan, hele ki böyle rakibimiz sayılacak Kocaelispor gibi bir deplasmandan Bir puanla dönmek ve deplasmanda yenilmezliğimizi de sürdürmüş olmak güzel bir şey. Yani galibiyetle dönsek çifte bayram olacaktı 30 Ağustos'ta beraber. Futbolcularımızı, teknik direktörümüzü, yönetimimizi tebrik ediyorum. İyi, doğru işler yapıyorlar zaten ve bu doğruların devam etmesini diliyoruz. Bundan sonra oynayacağımız arka arkaya işte Göztepe olsun, diğer iki maçımız da biraz daha bizimle aynı skalada olan takımlarla olduğu için sanırım taraftar tabii ki bekliyoruz ki Kayseri'de oynayacağımız maçlarda tribünleri dolduracağız. 30 bin kişi ve gereken desteği göstereceğiz. 1,5 milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Yani 30 binlik bir stadyum ve taraftar yani çok fazla değil bunun için yani. Şehrin 225 bin nüfusunun olduğu yıllarda 20 bin 25 bin seyirci toplayabilen bir şehrin takımı var burada. Dolayısıyla yani 30 binlik stadı dolduracağız. Biraz fedakarlıkla çocuklarımızı, evlatlarımızı, torunlarımızı yani hem sporun içinde kalsınlar hem kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. Futbol hakikaten yani ben şahsımdan biliyorum işte 50 seneden beri beni peşinde koşturuyorsa gençleri de koştursun. Dediğim gibi işte ne bileyim kötü alışkanlıklar, sigaraydı, kahveydi, şuydu, buydu, buna benzer, öbürlerini hiç saymıyorum. Alışkanlıklardan da uzak kalmalarını sağlayacak. Tebrik ediyorum takımı tekrar. Diğer maçlarda inşallah görüşmek üzere. Tekrar 30 Ağustos bayramımız kutlu olsun. Zafer bayramımız. Türk halkı, Türk insanı zaferler yazmaya devam edecek. Bu arada Türklüğümüzle de ilgili biraz bahsedeceğim. Yani dünyada birçok ulusun ismi yokken Türk vardı. Hatta bu işle uğraşan tarihçiler milattan önce 1800-2000 yıllarından beri Türklerle ilgili izler var. Dolayısıyla ne mutlu Türk'üm diyene gururla söylüyorum. Hepimizin de aynı şekilde kendini Türk hisseden herkesin de aynı şeyi ifade etmesini diliyorum hepinizden. İyi bir pazar tatili dilerim hepinize arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.